Survivor tarihinin en merak edilen sorularından biri yarışmacıların tuvaletlerini nereye yaptıkları. Avatar Atakan da adada çektiği bir videoyla tuvaletlerini yaptıkları yeri gösterdi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kaosuna doyum olmayan Survivor All Star Ogeday'ın birinciliğiyle son buldu. Geriye tartışmaların, sakatlıkların ve her şeye rağmen eğlenceli anların kaldığı yarışmada sıklıkla merak edilen bir soruda Avatar Atakan sayesinde yanıt buldu. Instagram hesabından "Bana soru sor" butonunu açan Atakan'a Survivor tarihinin en merak edilen sorusu tekrar soruldu. Survivor yarışmacılarının adada tuvaletlerini nereye yaptığını adadayken çektiği bir videoyla yanıtlayan Atakan ilk kez tuvalet yapılan bölgeyi gösterdi. Sercan'ın gelme dediği videoyla ilk kez tuvaletin nereye yapıldığını da görmüş olduk. Ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.